Hazreti Cebrail işte bu gecede Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah'ın emriyle indi ve Kur'an okumasını söyledi. Ama Kur'an'ın ne olduğunu bilmiyordu ki. İkra dedi. Peygamberimiz مَا أَنَا بِمُقْرِ, ben bilmiyorum, ne okuyacağım bilmiyorum dedi. Hazreti Cebrail sıktı Peygamberimizi. Ama o sıkmak nasıl bir sıkmak? Siz biz anlayamayız ki. Bir meleğin seni sıkıştırdığını yaşadınız mı şimdiye kadar? Allah'ın emriyle kendine gelmesi ve gerçekten okumanın başlaması için yeryüzündeki Kur'an-ı Kerim'i ilk okuyan kim? Hazreti Cebrail aleyhisselam'dı. Ondan dinleyip ona mukabele eden kim? Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte mukabelenin başladığı gecedeyiz biz şu anda. Hani Ramazan'da hafızlar, hocalarımız okuyorlar ya, televizyonlardan dinliyorsunuz ya, cemaatin önünde okuduğumuz Kur'an'ı okuyan ve dinleyenler mukabeleyi 15 asırdır, 15 yüzyıl önce Peygamberle Cebrail Aleyhisselam'ın Kur'an'ı her sene karşı karşıya okumasına karşılıklı kabulleşme yani mukabele diyoruz. Bu ayetler bize ne söylüyor? مَا أَنَا بِمُقْرِ, ben bilmiyorum ne okuyacağımı deyince İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaradan Rabbinin adına oku. Ellezî alleme bil kalem ikra ve rabbuke lekram. Cömert olan, ikramı sonsuz olan Rabbinin adıyla oku. Ellezî alleme bil kalem. Size kalemle yazmayı öğreten Rabbinin adıyla oku. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Bilmediğini öğreten Rabbinin, bilmediğinizi bildiren Rabbinin adıyla oku. İlk bu 5 ayet geliyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam koşa koşa evine geliyor. Hazreti Hatice validemize ört beni, ört üstümü diyor. Yine emir geliyor sonra. Ya eyyühel müzzemmil. Zemmiluni, benim üstümü örtün diyen Peygamberimize Müzzemmil suresinin ilk ayetleri geliyor. Ey örtülere bürünen, kum, kalk fe enzir ve uyar. Ve rabbeke fekebbir ve Rabbini yücelt. Ve thiyâbeke fetahhir, elbiseni temiz tut. Demek ki ön plana çıkacaklar, Allah adına bir şey yapacak olanlar bu ayetten işaret alacak olursa, Rabbini hatırlatmak, insanları Rabbini hatırlatmak üzere ayağa kalktıklarında hizmet yoluna, insanlık yoluna, hayır yoluna koşacaklarsa Rabbi yüceltecekler. Elbiselerini gerçekten madde ve mana olarak temiz tutup insanların huzuruna geçecekler.
Öyle değil miydi Peygamberimiz? O kadar titizdi. Ama o antrenmanlıydı, hazırlıklıydı. Çünkü Erdemliler Cemiyeti'ni kurmuştu. Mekke'nin civarında çocukları okutmaya başlamıştı. İnsanların sıkıntılarında peşlerine koşup onlara yardımcı oluyordu. Derneklere, vakıflara, o dönemin kurulan cemiyetlerine üye olup insanlara hayır yapmaya çoktan başlamıştı.